İki otlu peynirli alabilir miyim?
Derin ne yapıyorsun?
Getirdin mi?
Of. Bir dakika, sen mi istedin?
Yok Füsun abla.
Uf abla ya.
E ne yapayım, sana ulaşılamıyor, telefonun kapalı.
Ya annem de çünkü bak görürse öldürür ha.
Yürüyelim mi?
Ha barıştık mı?
Yok yani sen haklıydın. Gidemedim bir yere.
Of iyi olmuş.
Sağ ol ya.
<laughs> Ya tamam ya, ben de cezalıyım, ne var ne olacak?
Ama çıkarsın bu akşam.
Nereye?
Sürpriz.
Ne sürprizi?
Sevgililer günü.
Ha Derin ben gelemem hiçbir yere.
Sen gelmeyeceksin zaten, ben geleceğim.
Nereye?
Siz de evin oraya.
Sonra?
Sonra sürpriz işte yani, anlatamam sonrasını.
Ya Derin.
Bak beni zaten dün evden kovdun. Bugün de hayır dersen bozuşuruz.
Tamam tamam. Ama nereye olduğunu söyle.
Nereye olduğunu söylemem. Sürprizin ne anlamı kalıyor o zaman?
Tamam sen ama merak ediyorum.
Tahmin et.
Ya,
Teyzem. E neredesin?
bağırma Derin, ne bağırıyorsun? Bağırma.
Bağırmadım ki. Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol. Söz verdim tamam mı? Yarım saat teyzem evde yalnız.
Ya tamam hadi sen gel.
Nereye?
Sürpriz gel.
Ya ne sürprizi?
Sürpriz sürpriz gel.
Dur tamam bir dakika. Ama merak etti.